Salyangozların ilginç dünyası. Salyangozlar ile ilgili neler biliyoruz? Dünya üzerinde yaklaşık 43 bin salyangoz çeşidi vardır. Salyangozlar suyun ve nemin olduğu, sıcaklığın uygun olduğu koşullarda her yerde karşımıza çıkabilirler. Yaşadıkları bölgelere göre 3 farklı şekilde sınıflandırılırlar. Kara, deniz ve tatlı su salyangozları. Salyangozlar hakkında bilinmeyenler. Dünyada bilinen yaklaşık 43 bin çeşidi vardır. Salyangozların antenleri vardır ve gözleri bu antenlerin ucundadır. Radula isminde dişli bir dile sahiptir. Yapılarında iki çift anten bulunur. Üsttekiler göz için ve alttaki antenler ise koku almak içindir. Salyangozların aşk okları adını verdiği çiftleşmeye yarayan okları vardır. Bu oklar dişinin yumurtlama süresinde bir başka salyangoz ile çiftleşmesini engellemek içindir. Ama bu oklar dişinin erken ölmesine sebep olmaktadır. Kol ve bacak gibi yapıları yoktur. Tek, tüm ve sümüksü bir yapıya sahiptir. Salyangozların bacakları olmadığı için dalgalanma hareketiyle ileri doğru hareket ederler. Türlerine göre kabukları değişiklik gösterir. Vücutlarında bulunan sümüksü sıvı sayesinde sivri ve tehlikeli şeylerden kendilerini korur ve yaralanmamalarını sağlar. Salyangoz salyası yenilenme özelliğinden dolayı güzellik ürünlerinde kullanılmıştır. Hermafrodit bir canlıdır. Yani hem erkek hem de dişi bir canlıdır. 3 ila 15 yıl arası yaşarlar. Dünyanın en büyük salyangozu 18 kilo 77 santimdir. Bahçe salyangozunun ağzında 14.175 tane dişi vardır. Fransız araştırmacılar bahçe salyangozunun mide ülserine ve kronik bronşite karşı etkili olduğunu bulmuşlardır. Deniz salyangozları zehirlidir ve kurbanları için ölümcül olabilmektedir. Zehri morfinden daha kuvvetlidir. Gece ve bulutlu günlerde aktiftirler. Güneşli ve kış günlerinde ortada görünmezler. Kışın kış uykusuna yatarlar. Bazı ülkelerde salyangozu pişirip yerler. İnsana hastalık bulaştıran bir hayvandır. Bu yüzden yenmesi tavsiye edilmemektedir. Salyangozlar duyamazlar çünkü kulakları ve kulak kanalları yoktur. Salyangoz kabuğunun yapısında kalsiyum karbonat vardır. Bu da salyangoz büyüdükçe kabuğunun da büyümesini sağlar. Salyangoz, yüksek protein ve düşük yağ oranına sahip bir besin maddesi olmasının yanında bünyesinde bol miktarda A, E, K ve B gibi vitaminler de bulunmaktadır. Salyangoz etinin lezzetinin yanı sıra tıbbi olarak insan sağlığına yararları da olduğuna inanılıyor. Salyangoz sadece dış ülkelerde değil, ülkemizde de menülere girmiş durumda. Datça'da, Muğla'da yılda birkaç kez salyangoz yemeği yeniliyor. Bu ilçede salyangoz tüketiminin basur hemoroid hastalığına iyi geldiğine inanılıyor.